Yarım değil, tam değil, yarım koy.
Ondan sonra bir yarım daha koyuyorum.
Yok.
Ne kokusu amca o?
Bir yarım.
Gül, gül.
Gül mü?
Ne?
Orijinal mi bari?
Oo, atacağım şimdi üzerinize.
Atacağım diyorsun yani. Ramazan'da gül kokalım diyorsun değil mi?
Evet.
Senin adın neydi amca?
Benim adım Feyzi Kapıcı.
Nerelisin Feyzi amca?
Ben Ünye Tekirdağ'danım.
Kaç yıldır bu şeyleri satış yapıyorsun?
30 seneden beri yapıyorum.
30 seneden beri. Nereden geldi böyle aklına? Daha önce seninle yine görüşmüştüm ben galiba.
Daha önceleri kendi kafama göre takıldım. Yapıyorum. Gel atayım sana da atayım gel. Gel.
At bakalım at. <laughs> Tamam.
<laughs> Kafama göre takıldım abi.
<laughs> Değil mi? Kaç yaşındasın?
Benim yaşım 73.
Kaç doğumluyuz yani?
Birinci ayın biri 1950.
5 lira borcum olsun sana veririm. Borcum olmasın, helal et.
Helal olsun.
Kaç yıllık bu araçta da şey yapıyorsun?
Arasında aşağı yukarı 20 sene oluyor.
Geliyor değil mi? Ne yapıyorsun genelde?
Ben tespih satıyorum. Gözlük, esans. Bunları satıyorum.
Tamir de yapıyor musun?
Tespih dizme işleri de yapıyoruz. Tamir dizme işleri de yapıyoruz.
Yapıyorum diyorsun değil mi? Kredi kartın da var senin ya, böyle çekiyorsun.
Var, parası olmayanlara foto çekiyor. <laughs>
Allah Allah, onu da öğrendim diyorsun yani, teknolojiyi elde ettim diyorsun.
Evet.
Buradan ne demek istersin dostlarına, sevenlerine?
Dostlarıma, sevenlere çok çok selamlar, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar dilerim.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Sizin adınız ne abi?
Murat Koçyeri var.
Ne demedin?
Alim mi?
Yok ya. Yok. Konuş konuş.
Bir şey olmaz ya.
Bu hoca, bu da tespiti, bu da diyor.
<laughs> Öğretmen miydiniz hocam? Öyle mi?
Öğretmen emekli.
Emekli öğretmenim.
Hangi branşta hocam?
Edebiyat öğretmeniyim.
Öyle mi? Ünyeli miyiz aslen?
Ünyeliyim. Tekirdağ, Fatih tarafından.
Benden mi şimdi arayayım, ben sana çıkarayım mı?
Öyle mi? Benziyorsunuz, akraba değilsiniz değil mi?
Ateş arayayım.
Akraba değiliz.
Ateş.
Hangi okuldan emekli oldunuz hocam?
Ben Eskişehir Endüstri Meslek Lisesi'nden emekli oldum.
Çıkarayım abi.
Edebiyat olarak.
Edebiyat olarak.
Kaç yıllık öğretmenlik yaptınız hocam?
25 yıl çalıştım, emekli oldum.
Ünye'den mi emekli oldunuz en son? Eskişehir'den değil mi?
Eskişehir'den emekli oldum.
Birkaç gündür sizi Ünye sokaklarında görüyorum. Acaba kim diye merak etmedim de değil yani. Bugün de görmek nasip oldu tekrar.
Evet.
Değil mi hocam? Buradan ne demek istersiniz öğrencilerinize, sevenlerinize, dostlarınıza, meslektaşlarınıza?
Hepsine hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Hepsine sevgiler, selamlar sunuyorum.
Tekrar adınız nedir hocam?
Cevat Keskin.
Cevat Keskin. Hocam kaç yaşındayız hocam şu anda? Kaç doğumluyuz?
60 doğumluyum. 63 yaşında, 64 yaşındayım.
Evet. Allah hayırlı ömürler versin hocam.
Amin, amin cümlemize.
Şöyle amcamızı doğal haliyle bir çekelim bakalım.
Çek abi çek.
Hayırlı günler olsun diliyorum.
Eyvallah, ellerine sağlık.
İyi günler.